Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skylines iki oynayacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoda like ederseniz bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Neyse, laf uzatmadan başlayalım. Şimdi bu oyun amacını açıklayayım ben size. Bu oyunda kendimize şehir kuruyoruz. Ee, sonra da bu şehri büyütüp vatandaşlara güzel e, işte parklar yapacağız veya e, işte alışveriş merkezi tarzı bir sürü ıvır zıvır var. Hemen başlayalım isterseniz. Şimdi oyun bize burada başlayın demiş ama ben burada başlamayacağım. Şöyle silelim bunları. Benim aklıma daha güzel bir yer geldi. Hı, tamam, sildik. Ee, diyorum ki şuradan şu iç tarafa doğru şehrimizi yapalım. Bir de burada bir tane tepe var. Neyse, kalsın o tepe. Şimdi burası tek şeritli yol. Maalesef ki tek şeritli yolu kapatmamız lazım artık. İki şerit yapmamız lazım. O yüzden şuradan itibaren hepsini siliyorum. Şuraya kadar. Şimdi burada da şöyle yol iki katına çıksın. Bir oradan geliş var, bir de buradan. Şöyle. Heh. Şöyle gitsin. Şöyle. Heh. Sonra üç şeride çıksın burası. Şurası da üç şeritten insin. Tamam. Burada dört şeride çıksın. dört şeritte yeter artık şehir için. Tamamdır. Şimdi şöyle iki yapalım şunu da. Şimdi yavaş yavaş yolumuzu yapacağız. Burası bizim ana yolumuz olacak. Yani e, adamlar, insanlarımız buradan gelecek. Şöyle. Hı. Kalsın burada böyle. üç şeritli yol. Onu şuraya yapalım. Yine aynı şekilde burayı da aynısına yapacağım. Şuraya koyarsak tamamdır. Normal yolu alıyoruz. Şöyle bağlıyoruz yavaş yavaş. Teker teker. Ve yolumuz hazır. Artık insanlar bu yoldan gelecek ve daha büyük bir yol. Yani e, bir şeritli yoldan beş, dört şeritli yola kadar büyüyecek. Şimdi artık yavaştan şehrimize girmeye başlayalım. Bir de şöyle bakalım. E, şehrimizin tam olduğu yerde kaynak var mı? Mesela burada kaynak var, tahıl yapılabiliyor. E, odunculuk zaten her yerde var. Mesela petrol var mı? Petrol yakınlarda olabilirmiş. İyi. Şöyle ilk şehrimizin o zaman yavaştan e, temellerini atalım.
Bir tane kavşak yapmamız lazım. Şöyle. Ama ondan önce bir tane yol bağlamam lazım buna. O da dört şeritli yol olacak. Sebebi ise iki tane buradan, iki tane şuradan gelecek. Şimdi yapacağım zaten. Bir tanesi de şöyle gelsin. Aa dur, dört şeritli yol bağlamayı unuttum. Şöyle. Bu da böyle. Heh. Şunu da şöyle bağlarsak tamam. Geliş hazır. Şimdi sıra şehirden gidişte. Bunu da bir ayarlayalım kendimize. Şu şöyle olacak. Bu da şu yükseklikte şöyle dönecek. Ve buradan aşağı inip pıt merkeze girecek. Bir de şu yolu iki şeride çevirelim ki araçların yarısı otobanda devam ederken yarısı da şehre girsin. Tamamdır. Kavşağımız hazırlandı. Artık yavaştan şehrimize geçebiliriz. Şimdi şehrin ana caddesini dört şeritli yapmayı düşünüyorum. Şöyle alayım. Şehrimiz şu kadarlık bir alan olsun şimdilik. Tabi daha da büyüyecek bu ilerleyen saatlerde. Ee, bir de rüzgara bakmamız lazım. Rüzgar ne taraftan esiyor? Çünkü e, sanayi yapınca fabrikaların dumanları şehrimize gelmesin. Yani sanayi bu tarafa yapacağız. Ee, rüzgar biraz da şöylemesine esiyor. Yani sanayi bu tarafta olacak, yerleşimler bu tarafta olacak. İyi, o zaman yavaştan devam edelim biz. Şimdik şöyle dört şeritli yol ya da üç şeritli olsun. İlk çıkış buradan başlasın. Şöyle aşağı insin. Hoppa. Buradan da üste çıksın. Ama olmadı bu. Sil şunu. Hatta şunu da sil de hepsini aynı yapayım. Şuradan kaç metre? üç yüz yetmiş altı. Şuradan da üç yüz yetmiş altı. Heh. Şuradan da aynı şekilde. Zaten burada böyle eşitleyebiliyoruz. Artık yapmama gerek yok.
Tamam. üç tane şu anda yeter herhalde. üç taneli. Şimdi sanayi dediğimde e, sanayi asıl yeri buraya yapacağım sanayinin. Şunlar da ev olabilir yani. Ya da market, bakkal falan. Park, okul, okul onları yapabiliriz. Ayrıyetten başka bir yer yapmamız lazım ki e, oraya da işte polisler, ambulanslar, e, okul, mokul onları oraya koymamız lazım. Çünkü e, şehirde bayağı bir ses oluyor. Ses olunca da artık insanlar sıkılıyor ve gidiyorlar şehirden. E, o yüzden şu tarafa da hastane, okul yapmayı düşünüyorum. Onu da nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Şu üç şerit yolu alacağız. Aşağı indireceğiz. Sonra aşağıdayken şöyle bir döndüreceğiz. Hoppa, şöyle şunu da şuraya koy. Şöyle. Tamamdır. Artık buraya da bir tane artık hastane yapmamız lazım. Şöyle hemen koyalım hastanemizi. Hastane, okul, polis. Onları yapacağız. Şöyle en son değil de en başa doğru koyalım yavaştan. Çünkü arabalar daha yavaş, daha hızlı gitsin. Şöyle daha çok hasta alsın, daha çok yeri olsun. Ve en önemlisi de helikopter. Helikopter de var artık. Bir de bunlara şey bağlamamız lazım. Su e, ve gider bağlamamız lazım. Şöyle de hemen yurt dışından ithal edelim onları da. Şöyle şehire koyalım. Orası da alır zaten. Aynen öyle aldı. Bir de internet bağlamamız lazım. Yani elektrik daha doğrusu. Şöyle alt kattan gelsin o da. O da şuradan girsin artık. Tamam, elektrik de, su da ve gider de artık hazır. Şimdi sıra itfaiyede. İtfaiye koymamız lazım. Allah Allah, bu itfaiye küçük geldi bana. Neyse, koy şunu. Şöyle, bunu da şöyle. Şunları arkaya değil de bir tanesini yana koyabilirim. Diğerisini koymayacağım. Şöyle koyalım. Şimdi polis yapmamız lazım. O da bu olacak. Ama polis oraya koyamıyoruz. Şuraya. Hı. Oldu.
Şuraya koyulabiliyor mu? Koyulmuyor. O zaman yapmayacağız. Ee, şu anda polis, işte hastane, itfaiye tamamdır. Sırada kim var? Okul var. Okul da koyalım. Ama okulu buraya değil de şu taraflara koyarız. Sonra bakarız okula. Ee, internet ve postane yapmamız lazım ondan önce. Yani internet dediğim de şu Wi-Fi'ler. Ser-, server farm, farm kurmayacağım. Şu kuleden kuracağım. Bu kule daha çok etrafa yayıyor. Ve daha iyi. Yani daha iyi dediğim şey olarak iyi. Bir de burada taş varmış. Bunu da bir kazalım. Şöyle kır şunu da. Tamam. Burası normal bir dağ ama çok değişik bir dağ. Direkt tepeleşen bir dağ yani. Hemen tepeye çıkıyor. İlk insan demeyeyim de bu kim? He. Hastaneye ilaç götürmeye gelmişler bu tırlar. İyi, gelsinler. Ee, o zaman yavaştan ilk insanlarımızı şehre alalım. Şuradan şöyle orta seviyeli binalardan yapal-, yaptıralım. Şuraya koyalım. Şu an inşaatlar başladı. Ee, bir de şunu söyleyeyim. Şuraya gelelim. Buradan buraya. Şuradaki ışığı kaldıralım. Yaya geçidini de kaldıralım. Buradan geçsinler. Bir de şöyle yapalım. Yani yaya geçidi yerine üst geçitten geçsinler. Trafiği tıkamasınlar. Hı. Yani yaya geçidi olmasın şu ana yolda. Hepsi üst geçitten geçsinler. Bu arada yüz on iki kişi oldu. Şu altta da, e, gördüğünüz yerde, e, nüfusumuza bakabiliyoruz. Bir yanında da mutluluk oranları var. İki tane yanında pardon. E, şimdilik bir tane de park yapmamız lazım buraya. Ne parkı yapalım? Yüzme var, futbol var, basketbol var. Ben yüzme parkı yapmayı düşünüyorum. Nereye yapsam? Şöyle ya-, şehre yakın bir yere yapayım. Şuraya yaptım mesela. Ve bütün herkes mutlu artık. Bu da benim için iyi oldu. Ee, s-, okul yok diyorlar. Bir de çöpçü yok. Hemen çöpçü de yapalım. Şuraya koyarız çöpçüyü. İki yana. Heh, buraya.
Sonrasında arkasına da şunlardan eklersek. Tamamdır. Çöpçümüz de var, insanımız da var, arabamız da var. Ee, bir tek eksik olarak otopark yok. Bir de şu ana yol otopark yapmasınlar ya. Yani park etmesinler. Ana yolumuz her zaman ana yol olarak kalsın. Şöyle tam ortasına bir tane yeşillik koyduk. Hı, tamam, çıkabiliyorlar, okey. Ama her türlü park ediyorlar ya. Çok kötü oldu. O zaman ben de şöyle yaparım. Şuradan tek şeritli yol çıkartırız. Biraz daha gitsin. Hı. Şöyle yapalım. Burası da şuradan buraya bağlansın. Bu arayı da otopark yaparız. Hemen şöyle. En büyüklerden. İki tane otopark yeter herhalde. Bunları da bedava yaptık. Bir de otoparkın yanına park etmesinler ya araçları. Şöyle yasaklıyorum. Tamam. Gelin otoparka park, park edin. Bir de şuralarda insan yolu yapalım da adamlar aralardan geçsinler. Şuradan. Hı. O bir. Şu iki. Gerek yok başkasına zaten. Hadi bakalım ilk insanımız park edecek mi? Ha, park etmeye başlamışlar. Güzel. Şu anlık üç tane araç park edilmiş bulunmakta. İyi oldu. Yavaştan insanlar da geliyor da sen niye aç ve susuzsun? He. Çünkü oraya otobana bağlanıyor orası. O zaman şurayı kapatırız. Seni de kırarız. Şu an nüfusumuz beş yüze yaklaştı. Bir de şu ortaları da yapalım ya. Orası hariç şöyle. Buraları da park etmesinler. Şuraya da park etmesinler. Herkes otoparka park etsin. Zaten bedava. Ve geçişte var.
Evet, artık şehrimiz yavaştan kuruldu. Ee, ve güzel bir şekilde büyümeye başladık. Artık bir de market de lazım. Yani insanların çalışabileceği yer. Ve bir şeyler alabilecekleri yerler. Onu da ana cadde üstüne mi yapsın? Yok. Şuraya yapalım. Şöyle yarısını büyükler. Diğer yarısını küçük binalar halletsin. Güzel. Şimdi o binalar da çoğalsın, büyüsünler. İnsanlar da oraya çalışmaya gidecekler sonradan. Bu arada otoparklarımız iyice güzel bir şekilde dolmaya başladı. Biri kırk altı, birisi yirmi dört, yirmi altı, yirmi yediye doğru çıkıyor. Ee, o zaman beklemekten başka çaremiz yok. Trafik olarak nasılız? Trafik olarak da hiç sıkıntımız yok. Tıkır tıkır akıyor trafik. Bir tek şurada bir trafik var. Bu trafiği de şöyle gidereceğiz. Şuraya, şuraya üst geçit. Şu yaya geçitlerini kaldır. Şunu da kaldır. Orada burayı niye yapmamışız? Heh, tamam. Bir de şuranı da kaldır ya. Burada da yaya geçidine gerek yok. Şundan. Işığı da kaldır. Heh. Yoksa millet çok yavaş gidiyor ya. Bir de asıl trafiği kilitleyenlerden biri de, e, şeyler. Şu taksiler yolun ortasında duruyorlar. Yolcu indirip devam ediyorlar. Şöyle birazcık da çekelim aşağı doğru. Şu yemekhane gibi bir şey olmuş değil mi? Yok, mobilyacı olmuş bu. Ee, şunlar yemek o zaman. Bunlar tekstil. Bu soldaki yemekçi. Bunu anlamadım. Yemekçiler var. Aynen öyle, yemekçiler de var. İnsanlarımıza bakalım. Ee, aylık dört kişi vefat ediyor. altı yüz elli bir kişi taşınmış zaten. Ee, işsizlik oranı da çok çok az. İyi oldu o zaman. Biraz daha insan yapmamız lazım. Şöyle şu taraftan itibaren dolduralım. Ana caddeyi doldurmayacağım. Ana caddeye başka bir şeyler yaparız. Yani dükkan yaparız, çalışma yeri yaparız, tekstil yeri yaparız. Herhangi şey yaparız oralarda. Yani kalsın o.
O zaman biraz daha bekleyelim. İnsanlarımız tekrardan gelsin şehre. Şöyle görünüşe baktığımızda ise böyle bir görünüşümüz var. Şimdi şehir burada başlayacak. Ta şu denize kadar gitmeyi düşünüyorum. Şöyle küçük de olsa bir çizgi şeklinde ta şu denize kadar bağlayacağım. Daha şu an çok küçüğüz. Bin nüfusumuz var. Bir de artık şuraya sanayi yapacağız. Onu da bir dahaki bölümde yaparız. Bu bölüm biraz daha şehrin temellerini attık. Yani e, temel unsurlarını attık. Onu da artık bir dahaki bölüme düşüneceğiz. Bir de ilerleyen saatlerde otobüs yaparız, tren yaparız. Bu tarz şeyler de yaparız. Havalimanı da var. Havalimanı da koyarız artık. Biraz daha bekleyelim ve insanlarımız hala yerleşmeye devam ediyor. Nüfusumuz bin yüzü geçti. Park sıkıntımız var mı ona bakalım biz. He, has şey yapmadık, okul yapmadık. Okul da yapalım. Okulu şu tarafa yapacağız. Yapacak bir şey yok. İlerleyen saatlerde de buraya otobüs çekeriz. Şu an üç tane okulumuz, bir tane de lisemiz var. Yani üç tane okul dediğim herhalde şu okulda e, hem ilkokul hem de ortaokul var ama benim bildiğim burası ortaokul olması lazım. Şöyle geliştirmelerini de yapalım. Tamam. Mutsuzluk artık artacaktır biraz daha. Yani insanlarımız artık daha mutlu olacak. Çünkü okulumuz var, hastanemiz var, her şeyimiz var. Bir de yavaştan şehrimizdeki insan sayısı da artmaya başladı. Otoparklarda dolmaya devam ediyor. Şu yolların sonunda otopark yapmayı düşünüyorum ya. Dur. Hatta yapalım. Şöyle. Şöyle böyle olmaz. Direkt dik yapmamız lazım ki otoparkı koyalım. Hı. Tamam. Şuraya sığar mı? Buraya da sığar. Ses yapıyorlar mı? Yapıyorlarmış. Az bir şey yapıyor ama bu. Çok ses yapmıyor. Şuraya koy. Şurada da bir tane kavşak olsun. Hemen dönsünler oradan. Şuraları, şuraları da artık park etmelerini yasaklayalım.
Otoparkımız zaten bedava. Herkes gelsin, park etsin. Oh. Millet yavaş yavaş geliyor. Bir de şuralarda dolacak ya. O yüzden şimdi şunu sileceğim, şu yolu. Şimdilik yaptım. Şuraya şu şeyi yapabilmem için. Şimdi sil. Heh, daha iyi oldu. Yani şu yeşilliği büyüttüm ki şuralara da park etmesinler. Direkt buraya otoparka park etsinler diye. Evet, artık şehrimiz daha da büyümüş bulunmakta. Ve bir dahaki bölümde artık devam edeceğiz. Şöyle şehrimizi uzaktan baktığımız zaman da böyle gözüküyor. Hatta dur şuradan bakalım. Şehrimiz şu anlık böyle gözüküyor. Ee, şehir biraz daha iyi büyüdü. Bir dahaki bölümde büyük ihtimalle sanayi yaparız. Sonrasında artık yavaştan otobüs, tren gibi, havalimanı gibi e, ulaşım araçları ekleyebiliriz. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videoda like atarsanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Yarın pazar günü yani e, saat beş gibi de canlı yayında olacağız. Oraya da herkesi bekleriz. İyi günler dileriz. Görüşürüz. Bay bay.